Cumhurbaşkanı Erdoğan dün akşam gerçekleşen kabine toplantısı sonrası açıklamalarda bulundu. S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin merakla beklediği maaşlara ek zam gelişmesini duyuran Erdoğan, nispeten daha düşük artış alan S S K ve Bağ-Kur emeklisi aylıklarına ilave yüzde beş daha artış yapacağımızın müjdesini vermek istiyorum. S S K ve Bağ-Kur emeklilerimizin Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren altı aylık artış oranı yüzde kırk iki virgül altıya yükseliyor ifadelerini kullandı. Memur, S S K ve Bağ-Kur ayrımı yapmadan tüm emeklilerimizin yıllık maaş artış oranları önümüzdeki temmuzda eşitlenecektir. Meclisimizin de onayını aldıktan sonra artışları bir an önce emeklilerimizin maaşlarına yansıtmak istiyoruz diyen Erdoğan, yedi bin beş yüz lira olan en düşük emekli maaşının on bin liraya yükseleceğini duyurdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasının devamında iki bin yirmi dördü emekliler yılı olarak ilan ediyoruz. Bu vesileyle emeklilerimizin hayat kalitesini artıracak, sosyal haklarını genişletecek yeni hizmetleri devreye almak hedefimizdir. Geniş bir yelpazeye yayılan bu hizmetler şimdiden emeklilerimize hayırlı olsun ifadelerini kullandı. yüzde otuz yedi virgül elli yedilik emekli kök maaş zammı üzerinde yapılacak beş puanlık artış ve en düşük emekli aylığının on bin liraya çıkarılması yasa değişikliği yapıldıktan sonra yürürlüğe girecek. S S K emeklileri on yedi yirmi altı Ocak'ta, Bağ-Kur emeklileri de yirmi beş yirmi sekiz Ocak'ta aylık alıyor. S S K emeklileri bugün itibariyle aylıklarını almaya başlayacak. Yasa çıkmadığı için en düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz lira olarak hesaplara yatacak. Ek zam yasalaştıktan sonra ek ödeme yapılacak. Kök aylıklar ilave zam sonrası yeniden hesaplanacak. yüzde otuz yedi virgül elli yedi zam sonrası kök aylığı yedi bin beş yüz liranın altında kalanlar yasal düzenleme yapılıncaya kadar yedi bin beş yüz lira olacak. En düşük emekli aylığı on bin lira olurken aradaki iki bin beş yüz liralık fark ek olarak yatırılacak. Örneğin Aralık ayında altı bin lira olan kök aylık sekiz bin beş yüz elli altı liraya çıkacak. Bu tutarın üzerine bin dört yüz kırk dört lira eklenerek on bin lira ödenecek. S S K iki bin öncesi yedi bin altı yüz on altı lira olan emekli aylığı yüzde kırk iki virgül altı artışla on bin sekiz yüz altmış liraya çıktı. S S K iki bin sonrası dört bin yedi yüz yirmi üç lira olan kök aylık altı bin yedi yüz otuz beş liraya çıkacak ancak bu tutar on bin liraya tamamlanacak. Kök aylığı altı bin sekiz yüz on sekiz lira olan en düşük Bağ-Kur emeklisinin aylığı dokuz bin yedi yüz yirmi iki liraya, Bağ-Kur tarım işçisinin kök aylığı da beş bin dört yüz yirmi liradan yedi bin yedi yüz yirmi dokuz liraya çıkarken bu tutarlar on bin liraya tamamlanacak.